Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları, hepinize hayırlı günler diliyorum. Normal şartlarda Aralık ayı gelmeden asgari ücretle ilgili tartışmalara başlamıyoruz. Ancak son yapılan açıklamalar asgari ücretle ilgili bazı yaklaşımların gözden geçirilmesi gerektiği hususunu yeniden gündeme getirdiği için bu tarih itibariyle, Ekim ayı itibariyle, Ekim'in sonu itibariyle yine asgari ücrete yaklaşımın ne olması gerektiği hususunda bir açıklama yapmamız gerekiyor. Normalde iki bin yirmi beş yılı için belirlenen asgari ücret şu anki yıl sonu tahminleri itibariyle yüzde yüzde kırkın üzerinde bir erimeyle karşı karşıya kaldı. iki bin yirmi beş yılında yapılacak asgari ücretin bu oranın altına düşmemesi gerekiyor. Niçin bunu bugün gündeme getiriyoruz? I M F'in direktif tadında bazı açıklamaları oldu biliyorsunuz. Sanki ülkedeki enflasyonu azdıran ana sebeplerden bir tanesi dar gelirlilerin, sabit gelirlilerin ücretleriymiş gibi dönüp ücretlerdeki artışın beklenti oranlarına göre arttırılması ve eğer varsa dar gelirlilere sosyal yardım adı altında aynı yardımlar, nakdi yardımlar yapılması suretiyle bu dengesizliğin giderilmesi yönünde bir telkini var. Bunun üstüne bir de Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan'a atfedilen açıklamalar da eklenince açıkçası asgari ücrete hak ettiğinden çok daha düşük bir e, zam yapılması e, şüphesini doğuruyor. Sayın Karahan'a atfedilen açıklamalara göre asgari ücrete iki bin yirmi beş yılı için yüzde yirmi beş oranında bir artış yapılması öngörülüyor. Hepinizin bildiği gibi orta vadeli programda iki bin yirmi beş yılındaki enflasyon gerçekleşme oranı yüzde on yedi buçuk olarak ifade edilmişti. Ama hepimiz de biliyoruz ki e, bu programların gerçekleşme e, limitleri, gerçekleşme oranları hiçbir zaman vaat edildiğiyle e, eşdeğer olmuyor. Mutlaka ciddi bir sapma meydana geliyor. Eğer biz enflasyon artışlarına asgari ücrete yapılacak e, zamlar sebep oluyor gibi yanlış bir yaklaşımın içerisine girersek emeği sermayeye karşı ezmiş oluruz. İş gücünün zaten bugün itibariyle almış olduğu aylık ücret neredeyse açlık sınırına yakın bir ücret. Bunun üstüne bir de iki bin yirmi beş yılı için öngörülecek olan asgari ücretin açlık sınırıyla eş değer tutulması çok büyük bir haksızlık olacak. İşte burada Ciddi bir gelir dağılımındaki adaletsizliğin gerekçesini de bulmak mümkündür. Bizim teklifimiz şudur. Alın terini sermayeye ezdirmeyelim, sermayeyi kayırmayalım ve iki bin yirmi beş yılı için asgari ücretin en az yüzde kırk bir buçuk oranının altında gerçekleşmemesi, mümkünse buna bir refah payı eklenmek suretiyle asgari ücretin belirlenmesini mümkün kılalım istiyoruz. Çünkü eminim hepimiz yaşıyoruz. Özellikle sabit gelirler için asgari ücretle bir haneyi geçindirmek, bırakın haneyi, kendi kişisel ihtiyaçlarını gidermek bile adeta imkansız hale gelmiştir. Bu gerçeklikten hareketle asgari ücretlerin de enflasyona ezdirilmemesi yönündeki çağrımızı yineliyoruz. Ekonomi başlığında ifade edeceğimiz bir diğer husus da vergi dilimleriyle ilgili. Biliyorsunuz milyonlarca kamu çalışanı ve özel sektörde dört A statüsünde çalışan işçilerin yüzde on beşte başlayan vergi dilimlerine takılmaları halinde maaşlarına ciddi bir kesinti oluşuyor. İlk etapta yüzde yirmi, sonradan yüzde yirmi yediye varan kesintilerle adeta yapılan zamlar çalışanlardan geri alınıyor. Bu vergi adaletsizliğinin de en bariz göstergelerinden biridir. Bu konuda da yeni bir düzenlemenin yapılmasına ihtiyaç var. Yılbaşında aldığı zamla sevinen çalışanlar yıl ortasına geldikten sonra karşılaştıkları vergi dilimleri itibariyle daha fazla vergi ödemek zorunda kalıyorlar ve kendilerine yapılan zam adeta parça parça geri alınıyor. Bu konudaki düzenlemelerin de bir an önce hayata geçirilmesi gerekiyor. Daha adil bir vergi dilimi sistemiyle çalışanların vergilendirilmesi gerekiyor. yüzde on beş dilimi çok düşüktür. Bunun mutlaka makul bir seviyeye çıkarılması parti olarak beklentimiz ve talebimizdir. En az yüzde kırk bir buçuk olması gerektiğini ifade ediyoruz. Çünkü e, gerçekleşen enflasyon oranlarına karşı asgari ücretlinin ezilmemesi, ez-, ona ezdirilmemesi esastır. Aksi takdirde sadece beklentiler üzerinden bir e, zam yapmak günün sonunda asgari ücretliyi aslında enflasyona ezdirmek demektir. E, iki bin yirmi beş yılında, geçmişte iki bin, iki bin yirmi dört yılında, iki bin yirmi üç yılında, hatta dönüp iki bin yirmi iki yılına bakın, hiçbir zaman e, öngörülen enflasyon rakamları ile gerçekleşen enflasyon rakamları birbirini tutmamıştır. Mutlaka ciddi bir sapma meydana gelmiştir. E, I M F'in de veya başka başka çevrelerin de e, asgari ücretliyi enflasyona karşısında, karşısında ezdirmek niyetiyle yapmış oldukları telkinlere kulak asmamak gerekiyor. Çünkü şu anda az önce ifade ettiğim gibi asgari ücretin kendisi temel ve zorunlu ihtiyaçları bir hakkın karşılayabilecek bir ücretten çok uzaktır.
Rakamlar ortada. Bütün enflasyonun sebebini e, asgari ücretin aldığı e, miktarla açıklamak son derece yanlış, hatalı ve e, adaletsizdir diye düşünüyoruz. Kanun teklifimiz rafa kalkmış değil. Bizim hala başta AK Parti grubu olmak üzere mecliste grubu bulan, bulunan partilerle bu konudaki görüşmelerimiz, müzakerelerimiz devam ediyor. Bizim umudumuz ve dileğimiz odur ki bir an önce bu kanun teklifi meclise gelsin ve yasalaşsın. Çünkü biz kendi içimizden, kendi pasaportumuzu taşıyan insanların gidip Gazze'de soykırıma katılmalarına katlanamıyoruz. İçimizde Siyonist istemiyoruz, soykırımcı istemiyoruz. Ama bugüne kadar bu kanun teklifinin genel kurulda görüşülmesi kabul edilen teklifimizin kanunlaşması için yeniden genel kurulun gündemine gelmesi hususunda somut adım atılabilmiş değil. Bizim şu anda mevcut dört milletvekilimizle grubumuz olmadığı için bu kanun teklifini kendi imzamızla, kendi teklifimizle maalesef genel kurulun gündemine taşıyamıyoruz. Bunun için mecliste grubu bulunan bir partinin bunu taşıması gerekiyor. E bu konuda bugün itibariyle Cumhur İttifakı'nı oluşturan Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi dahil olmak üzere çoğunluğu elinde bulunduran partilerin öncülüğünde bu kanun teklifinin gelmesi bizim birinci önceliğimizdir, birinci hedefimizdir. Şayet olmazsa grubu bulunan diğer siyasi partilerle birlikte bu kanun teklifinin Meclis Genel Kurulu'na getirilmesi yönündeki çalışmalarımızı ve çabalarımızı bu süreçte arttıracağız. Sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi biz somut adım atmadıkça Siyonistler geri adım atacağa benzemiyor. Hatta daha fazla katliam, daha fazla kabul edilemeyecek ileri adımlarla adeta sinirlerimizi zorluyorlar. Biz üzerimize düşeni yapalım. Biz yapabileceklerimizi yapalım diyoruz. Bu konuda meclisin iradesi de son derece açık ve nettir. Bunu daha fazla geciktirmenin de bir manası yoktur. Bu tür adımlar bizim için şaşırtıcı değil. Siyonistler bütün bir bölgeyi bir ateş topuna çevirmekte kararlı ve niyetliler. İşgal ettikleri toprakları sadece bugün itibariyle Filistin diye tanımladığımız topraklarla sınırlı tutma eğiliminde değiller. Lübnan'a yaptıkları saldırılar, Suriye'ye yönelik saldırıları ve İran'a yönelik saldırılar da aslında bölgeyi tümüyle bir ateş topuna çevirmek ve mümkün olabildiğince işgal edilen toprak sayısını arttırmaktır. E bu konuda elbette bizim iç karışıklıklarımızdan, bizim ayrışmalarımızdan istifade etmeye çalışacaklardır. Öteden beri ifade ettiğimiz de şey budur aslında. Biz kendi içimizde adaleti, kardeşliği, birliği sağlayamadığımız ölçüde birileri mutlaka dışarıdan bizi karıştırmak isteyeceklerdir. Yaralarımızı kaşımakta Geri durmayacaklardır. Bizim ne yapıp edip içer, içimizde birliğimizi, kardeşliğimizi adalet teminde tesis etmemiz, iç barışımızı ve adaletimizi e, sağlam temeller üzerine bina etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi Siyonistlerin komşu ülkelerle, bölge ülkeleriyle olan e, iç karışıklığa sebebiyet verecek adımlar atması bizim için şaşırtıcı değil. Bizim için şaşırtıcı olan Siyonistlerin bu tür adımlarına karşı hala bölge ülkelerinin üç maymunu oynuyor olmasıdır. Hala silkinip iradesini eline alıp buna yönelik adımlar atmıyor olmasıdır. Bizim için şaşırtıcı olan maalesef budur. Başka sorusu olan arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.